Yani en gıcık olduğum kadın manipülasyonlarından, kadın suçlamalarından birisidir. Issız adam olmak, bağlanma problemi olmak. Hatta psikologlar şimdi ıssız adam sendromu diye bir sendrom uydurdular. Ahmet, sende ıssız adam sendromu var. Bu programda ıssız adam, erkeklerin bağlanma sorunu, böyle bir sorun var mı? Erkekler bağlanır mı? Veya bağlanmaya müsait mi? Değil mi? Bunu inceleyeceğiz. Kızılsırlar'dan Zeynel Cem Demirhan. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyoruz gençler. Erkeklerin bağlanma problemi var mı diye başlayalım. Erkeklerde bir bağlılık sorunu olur mu? Gerçekten iddia edildiği, suçlandığı ve aşağılandığı gibi erkeklerde bağlılık sıkıntısı mı var? Erkeklerin bağlanma sorunu var mı? Her şeyde olduğu gibi arkadaşlar evrime bakıyoruz önce. Yani biyolojimize bakıyoruz. Erkekler bağlanma sorunu olsaydı arkadaşlar biz medeniyeti buraya getiremezdik. Çünkü yani tarihimizin, insanlık tarihinin büyük bir çoğunluğunu, yüzde doksandan fazlasını avcı toplayıcı olarak yaşadık. Avcı olarak avlandığımız dönemlerde insanların besin zincirinin en tepesinde fiziksel olarak güçlü hayvan olmadığı hepimizin malumu. Yani bugün en güçlü dediğin en süper komando özel kuvvetlerdeki bir kardeşimizi ekipmansız, makinasız tek başına bıraktığın zaman çoğu yerde, çoğu hayvana, çoğu ortama karşı tek başına hayatta kalamayacak durumdadır. Düşünsenize bundan yüz bin, yüz elli bin sene önce bizim evrimimizde etobur olmamız lazım ki gelişeceğiz. Etin protein, yağ değerleri dışarıdaki ota, çöpe, meyveye göre çok daha yüksek ve hayvan avlamaya çıkıyorsun. Fil avlayacaksın, mamut avlayacaksın, yeri gelirse aslan avlayacaksın, ceylan avlayacaksın. Yani tehlikeli olmasına gerek yok. Geyik avlayacaksın, bizon avlayacaksın. Bu hayvanların hepsi bizden en azından daha hızlı, çoğunluğu daha güçlü de. E tek başına var olma şansın yok. E ne yapmış erkekler? Gruplar halinde grup oluşturmuşlar, oyunlar kurmuşlar, tuzaklar kurmuşlar, bir kabile, klan haline gelmişler, birbirlerini desteklemişler, birbirlerine bağlanmışlar, sadakat göstermişler, avlarını başarıyla kabilelerine, toplumlarına getirmeyi başarmışlar. Şimdi erkeklerin bağlanma problemi olsa, iddia edildiği gibi freestyle, böyle sadakat sorunu olan cins olsa önce birbirlerine sadakat göstermez arkadaşlar ve birbirlerine sadakat göstermediğin zaman başarısızlık gelir. Bakın erkekler bağlanır. Yani bakıyorsun erkeklere, ailelerine bağlanıyorlar. Ailelerine sahipleniyorlar. Bir tek eş oldukları değil, üst ailelerine, çekirdek ailelerine de bağlanıyorlar. Erkeklere bakıyorsun, askeriyeye bakın. Arkadaş böyle bir sadakat, böyle bir üst düzey bağlılık hiçbir yerde göremezsiniz. Bakın polis teşkilatına bakın. Benim tanıdığım polis kardeşlerimizin yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuzu öyle bir sadakatle teşkilatlarına bağlılar ki yani canlarını verebilecek ve o teşkilat bazen hani her zaman olmasa da kendi ailelerinin, kendi varlıklarının üstüne çıkacak kadar bağlılar. Erkekler spor takımlarına bağlanıyorlar. Gidiyorlar Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş diye canlarını veriyorlar. Böyle manyak gibi peşine düşüp sadakatle ve her durumda savunacak şekilde bağlılık yaşıyorlar. Erkekler eşlerine bağlanıyor. Arkadaşlar bugün aldatma oranlarını inceleyin. Hani sadakatsizlik oranı kadınlarda çok daha yüksektir. Erkekler çocuklarına bağlanıyor. Şey diyorsunuz ya, kadınla çocuk arasındaki bağ daha kuvvetlidir, bok daha kuvvetlidir. Bakın erkeklerin de babalık içgüdüsü diye bir içgüdü vardır ve bu erkek tamam bazı arkadaşlarımız da çok umursamıyor, çok önemsemiyor olabilirler. Ama çoğu arkadaşımız da ben de dahil olmak üzere son derece üst düzey bir babalık içgüdüsü vardır. Koruma içgüdüsü, besleme, sahip çıkma. Tamam bazı kardeşlerimiz çok da sallamıyor, çok da şey yapmıyor olabilir, sorumsuz olabilirler. O da toplumun bozulmasıyla alakalı. Fakat orijinal tasarım da bizim çocuklarımıza bağlanmak da vardır. Yani biz bağlanan cinsiz. E peki niye ıssız adam sendromu diye suçlanıyoruz? Arkadaşlar ıssız adam sendromu diye suçlandığınız zaman sizin bağlanma probleminiz olduğundan değil, o kadın sizi bağlayamıyor demektir. Kadınlarda şöyle bir algı var. Tabii böyle küçük yaşlardan itibaren herkesin onlara yürümesi, cinsel olarak, bakın duygusal değil, cinsel olarak sürekli ilgi görmeleri öyle bir ego oluşturuyorlar ki yani onlar beraber oldukları adam, yatağa girmeye karar verdikleri seviyedeki ve kalitedeki adama gel seninle ilişkiye giriyoruz bundan sonra bana bağlan, bağlanacaksın dediği zaman sizin de hey yaşasın diye atlayacağınızı zannediyorlar. Yok öyle bir şey. Cinsel açıdan seçici olmayabiliriz fakat cinselliğe ulaştığını gördüğüm arkadaşlarımızın tamamı ciddi anlamda duygusal ve bağlanma konusunda seçici davranmışlardır. Yani erkeğin bağlanma problemi olmaz. Siz o erkeği bağlayamıyorsunuzdur. Siz o erkeğe yetersizsinizdir. Onun filtrelerinden, onun taleplerinden, beklentilerinden geçemiyorsunuzdur. Onun istediği kadın, onun bağlanmak istediği kadın değilsinizdir. Bazen yeterince güzel değilsinizdir. Bazen yeterince iyi seks yapmıyorsunuzdur. Bazen çok konuşuyorsunuzdur. Bazen gerizekalısınızdır. Bazen hiç konuşmuyorsunuzdur. Bazen sarışınsınızdır. Bazen esmersinizdir. Yani adam bağlanmak istediği kadın sen değilsin diye suçlaman gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Fakat kadınların taktiği nedir? Hiçbir zaman dönüp de kendilerine bakıp kendilerini eleştirmek istemezler. Onlar biliyorsun doğuştan mükemmel, muhteşem varlık olarak dünyaya geldiklerine başta aileleri olmak üzere sonra da toplumun değişik katmanlarındaki değişik propagandalarla inandırılıyor. O yüzden kendini bu kadar mükemmel zanneden bir cins karşısındaki adam onu seçmeyip yani ona bağlanmayınca kendine bakıp öz eleştiri yapmak yerine karşısındakini suçlamayı tercih etmekte. E ne oluyor? İşte sen ıssız adamsın. Yo değilim.
koyayım yani sen beni bağlayacak yeterlikte bir kadın değilsin. Seninle yatağa girmiş olmam, seninle bir ömür geçirmeyi kabul ettiğim anlamına gelmiyor. Nasıl senin benimle yatağa girmiş olman, eğer bir yetersizlik görüyorsan, hipergami diyoruz, doğallaştırıyoruz, kabul edin diyoruz. Senin hipergamine uymuyorsam yatağa girmeyi boş ver. Senelerce evli kaldıktan sonra bile kapının önüne koyabiliyorsun. E arkadaş, sen de benim için yeterli değilsen ben de seninle beraber olmak, o bağlı, o üst düzey ilişkiye girmek istemiyor olabilirim. Şimdi kadın arkadaşlarımızı ilgilendiren ve kadın arkadaşlarımıza yönelik olan kısım burada bitiyor. Arkadaş, karşınızdaki adamla istediğiniz ilişkiyi elde edemiyorsanız iki tane alternatif olabilir. Birisi, siz seçmeyi bilmiyorsunuz. Sizin liginizin çok üstündeki bir adamı kendinize bağlamak, kapının köpeği yapmak istiyorsunuz ve adam neden, ne gerek var dediği zaman, çünkü o üst düzey adamlar genellikle tamamına yakını bolluk içinde, bolluk bilincinde ve kadına ulaşarak bol kadın içinde yaşadıkları için mecbur değiller. İkinci alternatifte aslında birinci alternatifin devamı olan, arkadaş sizde bir yetersizlik var. Sizde bir sıkıntı var, bir problem var. Yani biz bunu kaçılacak kadınlar, uzak durulacak kadınlar serisinde işlemeye başlayacağız yakında. Başladık aslında kısmen. Sizde bir problem var. Belki borderline'sınız, belki sıkıntılısınız, belki cinsel geçmişiniz çok kalabalık, belki çok konuşuyorsunuz, belki çok baskıcısınız, zorbasınız. Bir probleminiz var ve bu problemi görmek yerine karşınızdakini suçluyorsunuz demektir. Bu suçlamaları yapan kardeşlerim, kadın kardeşlerim, ya üzgünüm, eğer özünüze bakmaya başlamazsanız bu suçlamaları sürekli yapmak zorunda kalacaksınız ve ya istemediğiniz bir ilişkinin içinde boğacaksınız kendinizi ve bu arada adamı da boğacaksınız. Daha kötüsü bir de çocuk yapıp çocuğu da boğacaksınız. Ya da istediğiniz ilişkiye <laughs> ulaşamadan hakkın rahmetine kavuşup hani yaşlanıp gideceksiniz. Bakın bu konuda bu tür şeyde talep ve beklentilerin yüksekliğinde zirve. Benim çocukluğumdan tanıdığım, bizim validenin arkadaşı olan bir eczacı teyzem vardı. E, tanıştığımda ilkokuldaydım. Ben yaklaşık sekiz yaşında falandım. Ve kadının o zaman standartları işte doktor olacak, zengin olacak, kumral olacak, renkli gözlü olacak, bir seksen beş üstü boyu olacak.
Hocam biraz bundan, şundan koy, az koy ama. Bir de böyle üstüne leblebi.
İyi bir aileden gelecek, böyle Ankaralı olacak ve Ankara'nın üst düzey ailelerinden birisi gelecek diye bir standart koydu. Ve bildiğim kadarıyla da valideden, en yakın arkadaşlarından birisinden insider information, böyle bir adamı bulamadı ve böyle bir adamı bulamadığı için hiçbir erkekle beraber olmadı. Ben hatta şey diyorum, paket açılmadan iade ediyorum. Bildiğin kadın yetmişli yaşlarında hiçbir erkekle beraber olmadan, sevgili olmayı boş verin, hani ilişki, seks, hiçbir şey yapmadan bakire olarak rahmetli oldu. Şimdi Bu teyzemiz, rahmetli teyzemiz en azından standartları koymuş ve standartlarına sadık kalmış. Ama kendisi de böyle bir adamı hak edecek güzellikte ve düzeyde bir kadın mıydı? Hayır değildi. Şimdi güncel versiyonları bu teyzemizin o standartları koyuyor ve o standartları bulduğu zaman kendisine bakmadan o tarz adamları bulduğunda o adamlar böyle üst düzey bağlı bir ilişkiye girmediği için hani beraber oluyorlar. Ondan sonra hmm, teşekkür ederim, yani tanıştığımıza memnun oldum ama sen hayatımın geri kalanını geçirmek isteyeceğim kadın değilsin dediği zaman sen ıssız adamsın, sen de kaçıngan bağlanma var, sen de kaygılı öpüşme var gibi osuruktan tırışka kavramlarla adamları suçluyorlar. Yo, bakın bu bahsettiğimiz rahmetli teyzemizin kendisi kilolu bir kadındı ve kendisi böyle çok komik bulmamla beraber erkeksi olarak <laughs> bakmam gerekse çok konuşan ve çok bayıltan bir kadındı ve karşısındakini asla dinlemeyen bir kadındı. İyi bir insan olabilir ama şimdi kadın olarak çekilmez bir kadındı. Çekilmez bir kadın olduğu zaman bu tür bir kadına yürüyen, bu tür bir kadınla birlikte olan erkek bir süre sonra voltasını aldığı zaman kadınlar tarafından suçlanmakta. Kadın arkadaşlar, size tavsiyem şu: özünüze bakmayı öğrenin, sorumluluk almayı öğrenin ve kendinize öz eleştiri yaparak kendinizi yeterli, o tür adamlar istiyorsanız o tür adamlara ulaşabilecek bir kadın haline getirmeyi deneyin. Ve bunu yaparken de bu arada piyasada psikolog adı altında sizi kafalayan, böyle size bir şeyler satmak için sizin hoşunuza giden şeyleri arka arkaya tekrar eden insanlara değil, canınızı sıkan biraz daha gerçekçi insanlara okumayı ve dinlemeyi tercih edin. Erkeklere gelince de arkadaşlar, son zamanlarda özellikle son dönemde, bizim zamanımızda yoktu benim gençliğimde, çok sayıda ben düzenli ilişki arıyorum veya ben asla eşimi aldatmam, asla sevdiğim kadına ihanet etmem söylemleriyle atar yapan şövalyeler dolu ortalık. Bakın siz eğer böyleyseniz, bağlanmaya hazır ve nazır olarak hazır ol da hazır asker bekliyorsanız bu sizin zayıflığınızı gösteren bir kavramdır. Neden zayıflığınızı gösteren bir kavramdır? Bakın bir kadına bağlandığınız zaman, ama böyle osuruktan tırışka altı aylık bir ilişkiden bahsetmiyorum. Hani hakikaten yemin ederek onu sevmeye, onunla üremeye, onu korumaya, ona bakmaya yemin ettiğiniz seviyede bir bağlılıktan bahsediyorum. Arkadaşlar sizinle beraber başka birden fazla insanın hayatının sorumluluğunu alıyorsunuz ve hayatınızın yatırımını yapmaya başlıyorsunuz. Kadını almak yetmiyor, kadına bakmıyorsunuz. Kadınla çocuk yapıyorsunuz. E çocuğa da bakıyorsunuz. Çocuk sizin de çocuğunuz. E kadının ailesini de alıyorsunuz. Anasını da danasını da kapıcı Ahmet'ine kadar kadın ve etrafındaki herkesin ve her unsurun sorumluluğunu Aldığınız ağır bir yüke giriyorsunuz. Şimdi daha ilişkiye girmeden, cinsel seçilim yapmadan, ki cinselliğin anahtarı cinsellikte tercih ve cinselliği kime vereceğini tamamen yüzde yüz kadının kontrolündedir. Erkeğin kontrolü de o ilişkiyi, o bağlılığı, o sorumluluğu kime vereceğidir. Yani ilişkinin anahtarı erkeğin elindedir. Şimdi siz mal gibi önden ben ilişkiye girmeye hazırım dediğiniz zaman bir karşı taraftaki kadınlara verdiğiniz bir tane sinyal var. Ya ben açım, ben muhtacım, parasıyla bile sevişecek kadın bulamıyorum. Çünkü param da yok. O kadar açım ki yani bendeki en kıymetli şeyi size peşin peşin vermeye söz veriyorum deyip kafalamaya çalışan zavallılıktasınız. Bunu şöyle düşünün. Sizi bağlamak için daha sizinle herhangi bir şekilde bir oyuna başlamadan, masaya oturmadan ben önüme gelene vermeye hazırım. Nefes alsın yeter. Adam yok ortada, hemen sevişmem lazım. Hemen seks yapmam lazım diyen bir kadına siz ne kadar saygı duyuyorsanız o kadın da ben de önüme gelene bağlanmaya hazırım, düzgün kadın arıyorum vesaire deyip o oyunu oynayan kadın da o kadar saygı duyuyor. Ha şu oluyor, bakın bazı kadınlar, kimisi erken yaşlarda başlar, yirmili yaşlarda ama nadirdir. Çoğunluğu otuz yaşından sonra kadının ona bakıp besleyecek şu dünyada, şu krizler, savaşlar, pandemiler, her türlü sıkıntının olduğu dünyada ona güvenli alan sağlayacak bir erkeğe, bir betaya ihtiyacı vardır. Evet, betasını bulduğu için ilk başta mutlu olarak, ilk başta sizinle belirli seviyede, belirli kalitede ilişkiye girerek o betalığınızı ödüllendirebilir. Fakat orta ve uzun vadede betalar ya aldatılan, kapının önüne koyulan, şutlanan zavallılar olmakta ya da betalar ömrünü bir haysiyetsiz köle olarak kadına ve kadının etrafındaki olgulara, kişilere, kurumlara, ailelere köle olarak hayatını sona erdirmektedir. Tasması bağlı kadının kapısının köpeği olarak hayatınızın geri kalanını bir ezik olarak sürdürmeye mahkumsunuz. Arkadaşlar, evriminizi unutmayın. Biyolojinizi de unutmayın. Yani cinselliğin anahtarının kadının elinde olduğunu ama size cinselliğini sunan kadınlar arasında kiminle ilişkiye gireceğinizi ve kime sadakat, kime bağlılık göstereceğinizi seçmenin sizin maharetiniz olduğunu unutmayın. Etrafta bağlı ilişki arıyorum diye mal mal dolaşmayın. Gerçekten kadına ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu bir ayıp değil, bu bir suç değil. Kadına ulaşmayı öğrenin kardeşim. Kadınla iletişim kurmayı öğrenin. Kadınla normal önce bir sosyal, sonra cinsel, sonra duygusal ve sonra bağlılık ilişkisine girmeyi öğreneceksiniz. Bugünlük bu kadar. Güzel bir İzmir sabahından işe gitmeden önce şöyle bir dökülelim dedik. Gelecek yayınlarımızda görüşmek üzere.